Dostum inan bana, gerçekten başlıkta gördüğün şeyi sana açıklayamam. Sadece gösterebilirim. Evet, doğru gördün. Michael Jackson korku oyunu. Biliyorum clickbait olmasını umuyordun. Böyle bir şey olmamasını istiyordun ama maalesef ki var. Ve bu oyun Fortnite'da. Geçenlerde Arda'nın yayınında bunun ilkini oynamıştık. Bir de gecenin 4'ü falan da böyle o kadar garip bir oyundu ki Michael Jackson Skibidi tuvalete falan dönüşüyordu. Şaka yapmıyorum, gerçekten öyleydi. Maalesef bu da clickbait değil. Her neyse oynadık, bayağı eğlendik falan. Sonra bir şey gördüm. Bu oyunun ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü ve beşincisi çıkmış. Gözlerime inanamadım. Ve tabii ki de böyle garip bir oyun oynamadan duramazdım. Çünkü ben de garip biriyim. Sen de garip birisin. Hepimiz garip biriyiz. Ve karşımızda da MC Jackson Horror 2. Evet, doğru görüyorsun, o da clickbait değil. Gerçekten böyle bir karakter tasarlamışlar. Dostum inan bana, bu videoda hiçbir şey clickbait değil. Göreceğin her şey gerçek. Bayağı gerçek. <laughs> O neydi oğlum ya? <laughs> Allah geri kapatacağım şimdi. <laughs> Güldüğüm şeye bak, kaç yaşında adamım ben ya. <laughs> Geç şunu. Hikaye anlatacak mı bize? Yoksa anlatmayacak mı? Dil seçimi. Neden Fransızca var sadece? Herhalde kesin, kesin Fransız yapım falandır bu. Çok ilgilenmiyorum ben onunla. Ben sadece amacıma ulaşmaya çalışıyorum. Şimdi biz ilk oynadığımızda ne oldu hatırlamıyorum bile. Michael Jackson'ın oteline falan gitmiştik. Şu an neredeyim onu da bilmiyorum. Ama korkunç bir yer olduğu kesin. Karanlık. Ve korkunç. Anahtar lazım. Nerede bulabiliriz? Burada jumpscare yiyeceğim değil mi? Burada jumpscare... <laughs> Gerçekten o kadar şey arasında bunu mu çalmaya karar? Bir de çok güzel çalıyor. Absolute. Best. Wow wow. Öyle kafa hareketleri yapma. Biliyordum böyle bir şey yapacağım. Hep böyle yapıyor. Hep sürekli böyle yapıyor. Buna hazır ol. Önceki oynadığımızda da böyleydi. Salak salak bizi hipnoz edip sonra bir anda jumpscare atıyordu. Mike... Nasıl bu kadar gerçekçi olabilir? Michael Jackson ağlasaydı böyle bir ses çıkardı muhtemelen. Bu ne? Michael Jack. Jackson değil bak, Jack. Aa, kod 6. Bunlardan daha fazla bulmam gerekiyor. Şimdi Michael Jackson ağladı ağladı odaya girebilmek için anahtar bulmam gerekiyor. Anahtar bulmak için de burada kimse yok bile, kim uyuyor ya? Horlama sesi geliyor. Ha, buradaymış. Bu kim? Lan Walter White değil mi bu? Walter White'ı uyandırmayalım, bir de onunla uğraşmayalım şimdi akşam akşam ya. Burada bir şey yok. Buraya sadece jumpscare yemeye girdim herhalde. Buraya da giremiyoruz. Lan nereye gireceğim ben, her yer kilitli ya. Michael Jackson'ın böyle bir malikanesi var mıydı bu arada? Hala ağlıyor bak. 6. Kesin hepsi 6 deme. 6 6 6 6 6 6. Da bu kodu nereye gireceğimi bilmiyorum ki. Kod girme yeri görmedim ben. Tung tung sahur. Burada hiçbir şey yok. Bunu sadece koymak istemiş. Love of the Game için yapmış bunu. Bu ne? Buraya da anahtar lazım. Her yere anahtar lazım ama hiçbir yerde anahtar yok. Aa, Michael Jackson şeyi. 6. Şu an sadece ikinci hane kaldı. İkinci haneyi de bulursam şifreyi <laughs> bulacağım. Ama şifreyi nereye gireceğim? İşte onu da bulmam lazım. Aa, aşağısı da varmış. <gasps> Bu aşağıda ağlıyormuş. Onunla konuş. <laughs> Konuşmak istemiyorum ya. Evet. Konuş bakalım.
What? You lost your band for the duel?
Nasıl anladın bunu?
I have to find them?
Michael Jackson'ın böyle konuşmadığına eminim.
Okay, I'll do that for you.
Tamam. Anlıyorum. Ne yapacağız şimdi? Bunun ekibini mi bulacağız? Bütün Michael Jackson'ları ara mı? 3 tane Michael Jackson mı var? Gerçek mi lan bu? Vallahi Michael Jackson bunu yapabilecek bir adam. Kendini klonlamıştır böyle. Daha etkileşime geçme. <gasps> Gizli kapı. Aa, anahtar buldum lan. Tamam. Ne oluyor lan? Niye first person lan? Aa, elime anahtar alınca şeye geçiyorum. Third person'a geçiyorum. Kullanalım bakalım. Evet, burada ne bulacağım? Michael Jackson? Pimp Jackson mı bu yeşil kıyafetli?
Mr. Pianist, we absolutely need you. Come on stage, the duel is about to begin.
O duello sahnesini hayal bile edemiyorum ya. Az sonra göreceğim şeyleri gerçekten hayal bile edemiyorum. Aa, hayır ya. Gerçekten bu duello bu mu? Bir de öyle bir heyecanla yazmış ki bana maili. Allah, gene bunun odaya geldik ya. Öyle bir heyecanla yazmış ki maili. Abi geçen oynadığınız Michael Jackson'ın haritasının ikincisi çıkmış. Harika, oyna. Oyuna bak, oynat da oyuna bak bana. Tamam, geri kalan üyeleri nereden bulacağım? Başka oda kalmadı, ben ne yapacağım anlamadım. Aa, üstünü arayacakmışım bu adamı. Walter White'ın üstünü arayabiliyormuşum. Ne verecek bana? Kırmızı kart. Nereye açıyordu bu? Ya bu ne biçim oluyor ya? Etkileşime geç. Ha tamam dur. Bunu sallayarak tutturabilirim. 6 1 6 2. Son hane 1'miş, ben 2'yi nereden çıkardım lan? Tam 6 6 1. Tamam tamam tamam, şimdi oluyor, şimdi oluyor, şimdi oluyor. Evet. Ah, 62 61. 63 61. 64 61. 65 61. 66 61. 67 61. 68 61. 69 61. Gerçekten 9'muş. Keşke tersten başlasaydım. Tamam, burada ne var? <gasps> Oo, Michael Jackson'ın devasa kafası var. Başka ne olacaktı? Ben bu oyundan... Bu da gitarist mi? Bas gitarist mi? Merhaba.
Guitarist Jackson, we need you for the music duel.
Woo! Aldık adamı. Woohoo! Aa, bunlar buraya geliyor lan ben aldıktan sonra. Tamam, üçüncüsü de şu kırmızı kartta olması lazım bence. Kırmızı kartta aşağıda mıydı, yukarıda mıydı? Neredeydi acaba? Aşağıdaydı herhalde. Tamam. Burası neresi lan? <laughs> Bu ne oğlum? Ha, klozeti mi karıştırıyorum ben? Ha, başka bir kart buldum. Niye bu kadar uzatman gerekti ki? Direkt giremez miydim? Alamaz mıydım yani? Oha. <gasps> Ha, yeter be! Merhabalar. Oo, bu da şey, baterist mi?
That you, Michael Jackson, drums?
Davulları çalan sen misin Bay Jackson?
We need you for the concert against the Tough Brainrots.
Ya bir de Battle Pass level'ı falan atlıyorum ya.
They have great music, and we have to show them who makes real music, my friend.
O kadar saçma bir pozisyondayım ki şu an. 60.000 TP mi? Dostum, Fortnite oynamaya gerek yok. Michael Jackson Horror Map oynamanız yeterli. Baksana çatır uçtur level atlıyorum. Bakalım duello nasıl olacak? Bunlar izleyiciler mi? Aa, John C. John C niye böyle gözüküyor oğlum? <laughs> John C zaten Fortnite'da olan bir şey. Neden böyle gözüküyor bu? Oturalım bakalım.
Evet, Ichigo Michael Jackson konseri izliyor. Fortnite'de olabilecek bir şey. Messi mi bu?
Good evening, dear viewers. This is Messi himself speaking.
Anlıyorum, anlıyorum.
Welcome to the greatest singing duel the world has ever known, the Brainrots versus Michael Jackson. To kick off tonight's event, I welcome Tung Tung Sahur and his crew.
Harika. Bu müzik ne lan? Niye Balkan müziği çalıyor? Hayır, Brainrot şarkısı çalıyormuş. Of! İndirin şunları sahneden. Bu ne lan? Bu ne alaka? Oğlum ne oluyor? <laughs> Yaptığı koreografiye bak şu herifin ya. Şöyle salak bir oyun için uğraş. Biz bunlarla nasıl kapışacağız bilmiyorum. Michael Jackson'ın işi zor. Harikaydı. Sanat eseriydi. Şimdi Michael Jackson'da sıra değil mi? Çok Messi neden <laughs> sahnenin altından sürünerek çıktı?
Well done, Brainrots, especially Tung Tung Sahur. It was excellent. I'll give my rating at the end.
Bence de.
Let's move on to Michael Jackson's performance. Will he do better? Here we go, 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 oh, go, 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 go.
Ne oluyor lan? Michael Jack. Aa, hazırlanma şeyini falan da görüyoruz. E sadece bir tanesi var burada. God damn! Tung Tung sonra da hiçbir şansı yok. O boktan Balkan şarkısıyla hiçbir şansı yok. Yerimde duramıyorum, görüyor musun? Dansları bile harika. <laughs> Hareketlere bak. Hareketlere bak şu adamın. Ne? Yo mu? Öldürürüm lan sizi. Harikaydı.
Well, I think there's no debate here.
E bence de Michael Jackson.
Michael Jackson, you suck.
Nasıl sak?
Even my little boy Skibidi is better, and he's only 5 years old. So the winner is definitely Tung Tung Sahur with his brain rot music.
Hayır ya. Nasıl Tung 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 Sahur kazandı ya? Ben bu gece nasıl uyuyacağım?
Come on, stop whining.
Saçmalık ya. Hiçbiriniz gerçek müzikten anlamıyorsunuz. Hepiniz bu gece öleceksiniz. Oğlum ne kadar çirkin karakter bunlar. <laughs> Bunlar bir de Fortnite'da olan karakterler değil mi ya? MC Jackson'ı bul. MC Jackson'ı kahrettiniz adam. Çekti gitti. Hakkıdır da yani. Dostum. Üzülme dostum. Bunlar gerçek müziği bilmiyor. Gidip aptal tung tung... Anlam... Aa oğlum bana niye sinirleniyorsun?
You're not going to take on Tung Tung Sahur in a boxing match just because you're angry about losing, are you?
Ha, bu tung tung Sahur'la boks maçı. Tamam bana sallama öyle yumruk.
Okay. I'll come see the fight.
Tamam. Bu sefer olacak. Tamam. Baktık sanatta müzikte yenemiyor. Aa, niye jumpscare atıyorsun be? Sanatta müzikte yenemiyoruz. Bari boksta yenelim dedik. Şimdi boks maçı ayarlıyoruz ikisini. Nerede olacak boks maçı? Nasıl gidebilirim? Çıkacağım mı evden? Ha, El Primo. Hadi gidelim. Ben hazırım El Primo. El Primo.
El Primo!
Neden?
You need a ticket.
Aa, okey bro. Peki bileti nereden bulabilirim El Primo?
El Primo!
Heh, burada. Aa, oğlum yeter be. Aa! Okuyorduk burada. Michael Jackson vs Tung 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 Sahur. Bari bunu kaybetmesin ya Michael Jackson. Adamın hayatı kahroldu 2 dakikada. Sanatta kaybetti. Bari boksta kaybetmesin. Ama yok, sıkıntı Michael Jackson'ın değil ki. Sıkıntı seyircilerde.
Fuck. Ben bazen gerçekten hayatımda ne yaptığımı sorguluyorum. Şu an mesela ben ne oyun? Bunu oynamasam hayatım daha iyi olabilir miydi? <laughs> Michael Jackson'ın geliş müziği ne?
Now, let's welcome Michael Jackson.
Woo! Alkış! Bak bak bak, moonwalk yaparak geliyor. Daha ne yapsın bu adam ya? Sahneye nasıl çıkacak? Hadi gir artık sahaya, seyircilere oynama. Bak arkada ben varım. Vallahi bak Michael Jackson geliyorum bak. Bak geliyorum. Aha. Aha, aha. Bu kısım şart mıydı? Huh, Michael Jackson hala twerk atıyor. Michael Jackson bu işi ciddiye alman gerekiyor Michael Jackson. Hala seyircilere oynamaya çalışıyor ya. Bak Ichigo sinirlendi. <laughs> Ichigo sahneye çıkmaya çalışıyor. Aha başladı. Aha. Hadi. Alttan vur. Alttan vur. Bak altı açık. Altı açık. Altı. Ulan üstten vurma, alttan vur. Ah, aferin sana. Hadi bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha alttan bak. Tam tam tam. Tam apandisine bak. Hadi. Lan düz vurursana, alttan vur bak. Hop. Oh. Bu adam başarılı olduğu hiçbir dal yok galiba. Aa geri kalktı. Oh, moonwalk atıyor. Wow. İşte bu ya. Aslanım benim. Biliyordum senin kazanacağını. Hiç mi duymamıştım. Bir de dalga geçiyor. Lan ne oluyor? Oğlum adam helikopter indirdi sahaya. <laughs> Dalga mı geçiyorsun sen benimle? E şimdi ne yapıyoruz? Işığım niye gitti benim ha? Ben neredeyim lan? Oğlum beni de mi kaçırdılar? Burası neresi? <laughs> Michael Jackson. Beni neden buraya getirdin? <laughs> Biliyordum jumpscare atacağını. Biliyordum, biliyordum, biliyordum. O yüzden azıcık korktum. Konuşurken attığı için biraz gerildim. Oğlum burası şehir. Ne oluyor lan? Şimdi tenis maçı mı yapıyorlar? Basket maçı pardon. <laughs> Ne oluyor şu an? Hayır. <laughs> Akşam akşam oynadığım oyuna bak ya. Allah Allah. Hayır, Lord'a neler oldu? Ben neyi kaçırdım? Niye bu kadar fazla Michael Jackson var ya? Mesela bu kim? Bu hangi Michael Jackson? Ne? Yine ne oluyor? Niye arabası dans ediyor oğlum bu adamın? <laughs> Oh, Michael Jackson gets sturdy. Ben de bunu izliyorum. Aa, niye jumpscare atıyorum be? Ne oluyor? Niye Michael Jackson'lar beni slime'ladı? Hayır, en sevmediğim kısma geldik işte ya. İlk oyunda da vardı, bu gelip dövüyor bunlar. Durun. Yapmayın lütfen, lütfen, lütfen. Lütfen Michael Jackson'lar. Tam nereye koşacağız? Ha, şuraya, şuraya, şuraya. Şeyler beni korur. Brain rotlar beni korur. Tok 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 sahur. Bana yardım et lütfen. Lütfen. Ah, neden? Neden kimse beni sevmiyor? İşte ikili ikili oynamayacaktık. O boks maçını da ikili oynamayacaktık. Tek bir tarafı tutacaktık. Hep senin yüzünden. Nereye gideceğim? Nereye gideceğim? Aa şurada pimp arabası var bir tane. Buna bineyim. Bu pimp arabası bana yardım... Bu ne lan? Ne bu yumurta? Arkamdalar değil mi?
Bir susun be başım. Allah'ım ya, arabanın üstünde de öldüm ya. Ha, burada elleyemezler beni. Bu sweet nokta. Sweet spot burası. Burada beni elleyememeleri gerekiyor. <laughs> Şimdi kaçma zamanı. Tung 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 sahur, bana yardım et. Tamam, bir tanesini verdim. Ah, vurma be, dur. Nerede öbür yumurta ya? Basket sahasının içinde falan mı? Aa, aynı basket sahasının içindeymiş lan. Buraya giremiyorlar zaten, güzel oldu. Artık ben Brain Rot'ların tarafındayım. Aa, kayboldular lan. Herkes kayboldu. Niye herkes kayboldu? Bu ne lan? Hayatımda ilk defa görüyorum bu karakteri.
Hello, what can I do for you?
I would like to meet the boss, please, sir, at the reception.
Kim olduğunu bilmiyorum senin.
I thee, the both is very buthy right now. I will call him.
Kim o patron? Ara bakalım. Bir dakika, dinleyeceğim seni. Öyle kenara gitmekle olmuyor.
Mr. Michael, I'm at the reception of the Michael Jackson Agency with Tom Funny Guy.
Aha.
They would like to thee you.
Evet.
I will tell them.
Aha.
He is okay, but you have to figure it out by yourself to meet him. Take the elevator. You will understand.
O ne demek ya? Ne kadar saçma bir şey bu. Evet. Aa, yine mi puzzle? Evet, hemen çözüyorum hızlıca. Evet. Hı hı. Oo, ne oluyor lan? <laughs> Ne oluyor tamam. <laughs> Duvarlarımın içinde Michael Jackson var şu an. Ne oluyor ya? Nereden geliyor oğlum bu sesi? Aa, buradan geliyor, buradan geliyor, buradan geliyor, buradan geliyor, buradan geliyor. Ha, burada bir şey var. Ne bu? Tamam. Bunu da buraya açacağız. Aa, bir de uzun süre mi açılıyor? Tamam, açtık. Oha, bütün duvar indi lan. Burada ne var? Pass floor 2. Aa, ikinci kata gitmenin yolu. Tamam. Al. Asansöre binip yukarı gideceğim herhalde. Onlar ne? Benim peşimde Michael Jackson'lar vardı değil mi? Benim göremediğim görünmez. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Lan bu tuk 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 sahur değil mi? Abi bu ne kadar saçma bir şey ya. Bu ne? Tıkla. Ha, bunların hepsine tıklayacağım. Burası Steal a Brainrot yeri değil mi ya? Bu Roblox oyunu olan. Biz de biliyoruz. Böyle tıkladığım şey kalıyor mu acaba? İnşallah kalıyordur. Gelme. Tam 2. 2 buton daha var. 2 buton daha var. Bunu yapabilirim. Bunu yapabilirim. Tamam, dördüne de bastım. Şimdi bu kartı alabilir miyim? Michael Jackson'a yakalanmadan. Michael Jackson da değil ki bu. Michael Sahur bu herhalde. Ve boom! Tamam. Seviye 3. Artık gidip Michael Jackson'la konuşabilir miyim ya? Derdi ne bu adamın bende? Adamı her sektörde destekledim ya. Boks, sanat. Şimdi ne? Bu ne? Bye MC Jackson. Lütfen sizinle görüşebilir miyim? Oh. Şapkası neden çık?
Hello, I suffered so much to get to you. I want to become your disciple, to be like you.
Evet.
You're an example.
Evet. Beni lütfen öğrencin olarak al. Anlamıyorum ne dediğini ya. İnsan gibi konuşur musun?
What? You're going to retire?
Ne? Ne?
No way. You want me to take over?
Hayır. Ne? Ciddi misin?
Wow, thank you.
Sen ciddi olamazsın.
I have a concert in 10 minutes.
Ne?
Quick, I need to practice.
Evet, nerede yapabilirim? Her zaman bunun olmasını istemişimdir. Michael Jackson'ın yerine geçmek. Aa! Bir dakika, ben Michael Jackson'a mı dönüştüm?
Bunları ben mi yapıyorum? Michael Jackson'ın story alayım herhalde ben. Şimdi Rus dansı yapıyorum o. Ne oldu? Bu hareket ne? Emekliye mi ayrılacak bir anda? Yok, bir dakika, ben yapıyorum şu an. Bence hiçbir eksik kalır yanım yok. <laughs> Ne oluyor lan? Niye seyircinin üstüne atladın? Bu oyun hakkında sadece ne diyebilirim biliyor musun? Absolute Cinema.